Kaç, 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 kaç!
Yo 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 yo. En Hoppo, ben Sprig. Ben dersimi aldım.
Yemin ederim bir daha kimseyi yönlendirmeyeceğim.
Sence de mısır hırsızının sesi Sprig'in sesine benzemiyor mu?
Şimdi sen söyleyince...
<laughs> Bir şey yapmayın lütfen.
Ha? Ha?
Aa, dur, neden? Bunlar gerçek değil miydi? Ama bu dehşet vericiydi.
Bana bir şey yapmayın lütfen.
Orada gideceğimizi sandım.
Ben de. Ve sen beni korudun.
Ve sen de gerçek bir savaşçı gibi yanımda durdun.
Baksana Hop Hop, bizim orada buna dostunun arkasını kollamak deriz.
Benim zamanımda buna kokuşuk McGuire çekmek derdik. Ama kokuşuğu tanımadığın için bunu anlaman zor tabii. Seninkini kullanalım biz. <laughs> Fena halde yoruldu.
Vay canına Sprig, sana bir özür borçluyum. Saçma planın gerçekten işe yaradı.
Sağ ol Poli ama bir dahaki sefere senin yöntemini deneyelim.
Ah, sanırım onları içeri sürüklemeliyim. Ama önce su içeyim. Pekala Bouldertron. Çalışmaya hazır mısın?
Her zaman kraliçem.
Aferin Bouldertron. Aferin.